Evet arkadaşlar, dinozoru bulmaya çalışırken bakın ne buldum. Dinozor ve yer dövücü şirdi. Ve top. Ne yapacağım anlayan anladı. Şimdi o da gidip o dinozoru alacağım. Evet arkadaşlar, dinozoru aldım. Ama topu da aldım. Tutturabilirsem herhalde. Ben galiba gerçekten de kolsuzum. Hadi bu sefer tutturacağım. Yay, başardım. Hmm, şimdi tutturduğum için seni tekme gittim. Topu tekrar aldım. Hadi. Ah. Yine tutturamadık. Bu sefer tutturacağıma eminim. Tutturdum. Ha, gel buraya. Sonunda tutturdum. Tutturdum. Bunu tutturamadım. Bir sefer bunu tutturacağım. Ee, görüşürüz beyefendi. Yaşıyor musunuz? Galiba hayır demekti. O zaman ben gidiyorum.